Temizlik olimpiyatlarına hoş geldiniz, <laughs> sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Benim şu yavruma bir bakar mısınız? Maşallah deyin arkadaşlarım. O kadar güzel böyle büyüyor ki. Şurada böyle bebeklerimiz vardı, iki tane. Bu bebekler birazcık büyümede nazlanıyor. Bakın benim bebeklerime. Bir tanesini gördüm. Diğeri nerede? Heh, diğeri de şurada, şurada. Bakalım bu bebekler nasıl büyüyecek? Ama böyle dikine bir şekilde böyle büyüyor. Şunu bana kestirdi bir çiçekçideki adam. Çıkar dedi. Görünürde hiçbir şey yok. Bir şeyin çıktığı da yok. Bir de ben bu kılıç çiçeğini aldım alalı. Fark ettiniz değil mi? 2 senedir bende bu tahmini. Hiçbir şekilde uzamadı. Sadece bu yanlardan çıkıyor. Bakın bu nasıl büyüdü. Şu hiçbir şekilde büyümüyor. Bunda var bir gariplik. Ben şunları alayım diyorum. Şöyle büyüyenleri ekeyim. Öyle şey yapalım. Yetiştireyim. Bundan bir hayır yok yani. Ha, çöpe de atmam. Ama büyümüyor arkadaşlar. Zaten almak istediğim çiçekler de var. Şu da Yeldacığımın, kuzumun bana aldığı çiçek. Bu arada o aldıkları ufak olanlar var ya. Neydi ismi? Onlardan biri de solmuş. Şimdi perdelerimizi açalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve işimize, gücümüze dalalım canlar. Şimdi camları sileceğim. İşlere dalayım. Anca bitiririm. Evet. Bayağı toz var evde. Yaparız ya, hallederiz. Allah'ın izniyle. Ben gitmeden önce koltukların üstüne böyle örtü sermiştim. Artık böyle cıvıl cıvıl sesler gelmeye başladı. Şu an teneffüsteler veya beden eğitimi dersindeler. Rabbim çocuklarımıza da zihin açıklığı versin. Allah'ım kazadan, beladan yavrularımızı korusun. Arkadaşlar ilk gün tartıldım. Bugün ikinci gün ve kiloma şöyle bir bakmak istiyorum. Şimdi izninizle çıkayım tartıya. Yalnız elimde telefon da var. 78.9'um.
Bugün sizle hem düzen hem temizlik videosu çekelim. Ben bu aparatları mutfak dolabımın kapak kısmını koyuyorum, iç kısmına. Bu şekilde süngerlerimi koydum, çöp poşetini koydum, teli, fırçayı koydum. Buraya da ilbais bezlerim olsun, mutfak bezlerim olsun. Şu kurulama için kullanıyorum, bulaşıkları süzdürmek için. Bu şekilde burayı da böyle yaptım. Temizledim öncesinden, şöyle cifledim. Belki böyle arkadaşlarımıza da fikir olur. Aynı şekilde bu aparattan banyo dolabına da koydum. Şimdi tıraş malzemelerini koyuyor. Çok da iyi oluyor böyle. Bayağı da eşya alıyor. Şimdi onu öyle yaptım. Bunu yıkadım. Bir de arkadaşlar ben şu aparatı kaldıracağım. Şunların altına beyaz, böyle suya dayanıklı, aslında ahşap düşünüyorum ama işte su değer mi o aklımda. Su değerse kabarma olur. Şöyle güzel veya ufak bir mermer bulabilirsem bunları onun üstüne koyacağım. Bu bayağı yer kaplıyor. İşte başta bir heveslendim. Ziyan eder miyim? Yani atar mıyım? Tabii ki atmam. Onu bir şekilde yine ben değerlendiririm. Bunu da böyle yaptım. Etrafı hep toparladım. Bezimi de çamaşır suyuyla yıkadım. Şöyle.
Hemen yeni süngerimizi de buraya koyalım. Yani bayağı yer kaplıyor. Şöyle bir şey olsa, yani şu kadarcık bir mermer böyle onun üstüne koyarım diye düşünüyorum. Buna da ben deterjanlarımı koyuyorum lavabonun altına. Şöyle kullandıklarımı hemen ön kısma koyuyorum. Bir de şunu tekrardan göstereyim. Geçen gün hatta Yeşim'le de konuşmuştuk. Aysun dedi deterjanın dedi bana resmini atsana. Kireç lekeleri için harika. Kokusu harika değil ama kireç kalıntılarını çok güzel söküyor. Fayanslarınızda kullanabilirsiniz. Banyoda kullanabilirsiniz. Ben duşakabinde kullanıyorum. Özellikle bir yerde çok uzun kalıp geldiğim zaman bayağı bir kireç lekesi oluyor. Anında götürüyor. Sürün, birazcık bekletin, sonra durulayın. Bulaşık deterjanlarımızı koyalım. Ben böyle düzenleyicileri seviyorum. Şunu da sık kullanıyorum. O da orada dursun. Şu yağ çözücüm de bitti. Aysel'im vermişti sağ olsun. Geldiğinde tabii ki diş fırçamız olmazsa olmazımız. Bunu da arkaya bırakayım. Şu parlatıcıyı da şöyle koyalım. Hatta şurasında bir pardon. Onu da hemen silelim. Bulaşık makinesinin içinde temizledim. Bir de benim sabunlarım. Fakat bunu ben şey yapayım. Terledim, o tel arkadaşlar. Öyle siyahlık duruyor. Bunu ben nerede kullanıyorum? Bezlerimde kullanıyorum sabunu. Beyaz kalıp sabunu. Koltuk silmede kullanıyorum. Bir de ocak demirlerini temizlerken kullanıyorum. Tele sürüyorum. Parlatıyor arkadaşlar. Buralar bir elden geçecek. Bakın şöyle düzenleyiciler de hoşuma gidiyor. Bu şekilde. Birazdan zaten gösterebiliyor muyum? Birazdan bulaşık makinesini de boşaltacağım. Oraları da şöyle bir silerim. Çekebildiğim kadar size böyle temizlik videosu çekeyim. Şu kısımları, şuraları hep sildim. Buraları komple hallettim. Tabii ki dolaplar temizlenecek. Şu mutfak lavabomun altındaki tezgah birazcık böyle bir şeyler damlamıştı. Oraları cifledim. Şimdi bunları yerleştireceğim oraya. Aspiratörümün filtrelerini yıkadım onları. Aynen bu şekilde. Şimdi yerleri falan da sileceğim. Yani bugün mutfak temizliğini bir nebze de olsa yapmış oldum. Dolap üstlerini temizledim. Bir de şu kısımları da aynı şekilde temizledim. İçini, dışını, üstünü. Çünkü burada yemek yapıldığı için en çok batan dolabım bunlar. Yani buralar, bu kısımlar batmıyor. Sadece şöyle alt kısımlar çok batıyor. Şöyle de gösterdim size. İnşallah sıkılmadan da izliyorsunuzdur arkadaşlarım. Hadi şimdi bunları hemen yerleştireyim. Şöyle dolabın kapağına bu şekilde astım arkadaşlarım. Burası da aynı şekilde böyle. Ne yapalım şimdi? Dur şunu çıkarttım, fotoğraf çekmiştim de. Şunları bir yerleştirelim.
Mandalina da aldım sana.
Mandalina mı?
He, çıkmış. Sen seversin dedim.
Bakayım.
Yeşil ama
Şimdi pazardan geldi. Bu arada bir koli yumurta 100 TL. 80 lira değil miydi?
100 lira olmuş.
100 lira kızlar.
Ama büyüğü ya. 70'e de var ama büyüğü bu.
Ne aldım? Domates. Domatesi alsana. Bunu hemen kabına koyayım. Allah'tan yemekleri de yaptım. Yere koymadın değil mi bunları canım?
Domates, salata.
Hiçbiri mi yere girmedi?
Yok.
Yere değmedi. Muz istedim. Emre tüketiyor. Al limon iyi almışsın. Şu kırmızı erik, marul.
Dereotu.
Maydanoz var mı dereotu?
Var var bak. Maydanoz ayrıca bir poşet.
Biber. Ha, taze fasulye. Hiç kışlık içinde.
Maydanoz nerede?
Kışlık hiçbir şey yapmadım.
Hayır, maydanoz onun içinde değil. Ayrı bir poşete koydum.
Hayır bak burada.
Heh, orada tamam.
Patates soğan. Bu aldıklarım patates soğan dahil, yumurta dahil 500 TL. Vatana millete.
Vallahi 500'ü geçmiştir de bilmiyorum.
Ha? Ne olacak Mikail bu pahalılık? Allah alamayanların yardımcısı olsun.
Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Her şey ortada görüyorsun işte.
Şu patates soğanı da koyayım kabına. İlk önce pazarlıkları yerleştireyim. Sonra hemen yemeğimizi yiyelim. Bu arada bana böyle bir hediye geldi. Şöyle göstereceğim. Bir yemeğimi yiyeyim, kendime geleyim. Böyle açıp boyut olarak da paylaşacağım sizle. 2, 4, 6 tane mutfak kurulama havlusu. Yalnız ben bunu Ayşenur'a vereceğim arkadaşlar. Kullansın.
Akşam yemeğimizde böyle etli nohut, bulgur pilavı, böyle sebzeli yaptım. Kavun doğradım. Sonra kendime kabak yaptım. Şöyle baharatlı. Bir de böyle azıcık et kavurdum. Burada yaklaşık 4 yemek kaşığı vardır. Ekmek yemiyorum. Etin, tavuğun yanında yoğurt yemiyorum. Sen ister misin yoğurt?
Yok kavun var canım ya. Gerek yok.
Tamam. Kızlar bize afiyet olsun. İyi ki yemekleri temizlik yaparken hemen araya sıkıştırmışım. Böyle yemek telaşımın olmasını istemiyorum. Tam böyle herkesin eve geleceği zaman. Biz şimdi Mikail'le birlikte BİM'e geldik. Evin ihtiyaçları bitmiyor. Bayağı da böyle ben hani market alışverişi yapmamıştık. Ay saçımı da şöyle toparladım. Hadi bakalım. Bakın böyle düzenleyiciler gelmiş. Şunlardan almıştım ben. Bu çorap için falan güzel oluyor. Ha, şu çok güzelmiş. Şundan Sarp'ın da var. Vallahi aldı ama hiç böyle içinde düzgün durmadı. Sevmedi onu. Şampuanlara bakar mısınız? 110 TL ama ikili mi ki acaba? Evet, ikili Pantene. Araba mı? Almadım mı? Sen al istersen. Defter mi alıyorsun?
35 lira ya.
Kareli mi?
Öyle 120 yapıyor.
Tamam, kareli al. Kaç lira?
35 lira.
Ya o zaman biz çok pahalıya <laughs> almışız.
Tabii canım ben sana dedim ya.
Evet. Kahvemi aldım. Yeşil çayım vardı zaten. Çikolata. Çikolata alacak mısın? O aldığım fındık ezmesiydi. Yani bir tane şu şeylerden al istersen. Bu güzel değil ya. O bir tane bir marka alıyorduk ya biz, o güzeldi.
Onlar da yok artık ya. Neredeyse o A101'de mi acaba bilmiyorum.
Yok, onu genelde biz Özdilek'ten mi alıyorduk ki?
A101'den alalım.
Tahin falan var mıydı?
Tahin alalım mı?
Tahin alalım. Ay o kadar fena kaşınıyorum ki.
Geç canım. Bisküvi aldım. Kuru fasulye aldım. Böyle az kalmıştı. Nohut da aynı şekilde. Bir de şu uzun tane pirinçten aldım. Şöyle bir tane puding aldım. Pudra şekeri. Kahvem bitmişti. Kahve aldım. Şöyle krema. Bir de bu ketçaptan aldım. Damla çikolata. Yulaf ezmem bitmişti. Bu ince öğütülmüşten aldım. Bir de bu bezleri beğeniyorum. <laughs> Desenlerinden dolayı Yelda beğenmiyor ama o böyle daha düz renkleri tercih ediyor. Fakat bunların böyle deterjan şeyi çok çabuk çıkıyor yani üzerinden bezin. O yüzden bunu tercih ettim. Şu şekilde şöyle sünger aldım. 3 tane süt aldık. Tahin aldık. Krem peyniri aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Hikaye.
Hı.
Dizinin adı ne?
Bilmiyorum, öyle açtım bakıyorum.
O kadar dalmışsın ki diziye. Böyle pür dikkat. Bu dizinin ismi ne? Ne yazıyor? Ben okuyamıyorum.
Yaban bu yazıyor.
Mikail Bey, ne içelim?
Hiçbir şey.
Kahve yapayım mı?
Yap ama şekerli yap azıcık.
Yanına şey koyayım. Cevizli küme midir nedir ondan var ya.
İşlerim ağrıyor.
Kahve mi içiyoruz?
Olur.
Kahveler ne oldu arkadaşlarım? Sabah oldu. <laughs> Sonrası yok değil mi? Kahveye yap. Getirdim. Neyse Mikail burada içti. Ben de şu koltukta içtim. Sonra aslında normalde kahve uykumu kaçırır ama uyumuşum. Evde böyle sessiz. Ay bir de şey de konuştuk böyle aramızda. Ya Mikail dedim, gün gelecek ev böyle sessizleşeceğiz. Sessizleşecek. Kalacağız böyle Edi ile Büdü baş başa. İnsanın bir canı da sıkılıyor böyle ev sessiz olunca. Ne bileyim bir tuhafıma gitti dün akşam. Gerçekten o duygu böyle bir an aklıma kayınvalidemler, babamlar geldi. Hani mesela dört gözle yolunuzu bekliyor büyükler. Hani gelsin evimiz şenlensin, coşsun diye. Aslında büyükleri sık sık ziyaret etmek lazım. <laughs> Şimdi vallahi o duyguyu hissettim birden. Zaten Emre'cim nasip ederse kendi yuvasına gidecek inşallah. İlerleyen zamanlarda. Mustafa desen zaten Mustafa bizim eve bir yaz tatillerinde geliyor, bir de hafta sonlarında geliyor. Kendisi yurtta kalıyor arkadaşlar. Sonrasında üniversiteyi kazanırsa da hepten gitti. Misafir gibi oluyor çocuklarınız. Kendime de bir garip hissettim. Mikail de aynı şekilde. Ya öyle. Bazen kızıyorum hani evi dağıtıyorsunuz, pisletiyorsunuz, ellerinizi lekeli vurmayın, onu yapmayın, şunu yapmayın. Gün gelecek.
O lekeyi bile arayacağız. Olsalar da, o lekeyi yapsalar da, kırsalar da, dökseler de, kirletseler de. Şimdi evet, şimdi kızıyoruz, şey yapıyoruz ama vallahi gün gelecek bunları bile arayacağız. Allah'ım evlatlarımıza hayırlı uzun ömürler versin. Hepimize hayırlı uzun ömürler versin. Sevdiğimizle, sevdiklerimizle sınamasın Rabbim. Konuşurken bile bir tuhaf oldum şimdi vallahi. İnşallah o günleri de görürüz. Torunlarımızı da görürüz. Torunumuzun torunumuzu da görürüz. Mikail de diyor ki ha diyor, o kadar da diyor isteme bence diyor. O zaman diyor sana kim bakacak? Evet, Allah elden ayaktan da düşürmesin. Rabbim çocuğunun, evladının işte umuduna bile bırakmasın. Böyle de bir dünya arkadaşlar. İşte bakın bu kelimeyi de söylüyoruz, o kelimeyi de söylüyoruz. Allah hiçbir zaman evlada bile yük etmesin. Allah evlatlarımıza da hayırlı uzun ömürler versin. Şimdi konudan konuya geçelim mi? Annem aradı. Kızlar, annem Emre ve Ayşenur'un çeyizini yün yorgan yapıyor. Bizlerde yün yorgan mutlaka oğlan çeyizinde de olur, kız çeyizinde de olur. Hem daha sağlıklı ama işte şu anki gençlerimiz pek tercih etmiyor. Çünkü yıkaması problem. Aslında en sağlıklı yün yorgan, yün döşek mesela yatakların üstüne de böyle ince şilte yaparlar böyle. Fakat ben kullanmıyorum işte. Annem de onlarsız asla yatamaz. Yün yorgansız, yün döşeksiz, yastığına varana kadar onlar öyle alışmış. Şimdi bir tane çift kişilik yorgan yapıyor. Beyaz yün kullanayım dedi. Başlayacak. Kendi yorganlarını halletti. Şimdi Emre başlayacak. Şiltesini de almış. Yani bezini, sırayacak bezini de almış. Fakat ben beyaz demiştim. Annem desenli almış. Zaten şimdi herhalde yorganları da desenli sırıyorlar. Beyaz üzerine çiçekleri ne renkte, nasıldı ya, tam anlamadım böyle ekrandan ama güzel böyle, hoşuma gitti. Sonra kameralı gösterdi bana. Bak dedi, beğenmezsen tekrardan gideyim sadesi. Yok anne dedim, bu da güzel gayet. Bir de yanına dedi Aysun dedi, nevresim alacağım dedi. Böyle benden ev hediyesi olsun. Sağ olsun anneciğimin ellerine sağlık, kesesine bereket. Zaten bir yorgan almışlardı Yataş'tan. Bu da böyle, bunu da yapıyor annem. İki yine alacaklar herhalde. Yine bir iki tane daha alırlar Emre ile Ayşenur. Şimdi ben size tarih de vereyim diyorsunuz ya, ne zaman hani nişan olacak, ne zaman hani tanışma olacak diye Instagram'dan acayip sorular geliyor. YouTube'dan izliyorlar ama Instagram'a yazıyorlar. Arkadaşlarım YouTube kısmına da yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim. İşte hani ne zaman gideceksiniz falan. Hani buradan da toplu bir cevap olsun. Ayın 29'u tanışmaya gidiyoruz. Emre, Mustafa, ben, Mikail, bir de sürpriz. Şu an bir yoğunluğu var kız kardeşimin. Normalde aslında gelecekti. Ben geldikten böyle birkaç gün sonra gelecekti. Fakat bir yoğunluğu var. Abla dedi şu an dedi bırakamam dedi. Eğer dedi gelebilirsem dedi ben de ayın dedi 27'sinden sonra gelirim dedi. Hem de beraber oluruz. Heyecanlı mıyım? Heyecanlıyım. Gerçekten. Güzel heyecanlar, tatlı heyecanlar. Bakalım Rabbim tamamını da erdirsin. Zaten her anımı, her şeyimi sizinle paylaşıyorum. Fakat tanışma zamanı video çekmeyeceğim arkadaşlar. Sadece bir giderken hani bir hazırlandığımda çekerim. Onun haricinde yani ilk defa gideceğim bir ortam. Allah'ım tamamını da erdirsin. Şimdi kapanışımızı yapıyoruz. Ben size burada veda ediyorum. Saat 19'da buluşmak üzere. Diyelim, beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli arkadaşlarım. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı yaparsanız, bana bu konuda destek olursanız çok sevinirim. Ne kadar yorum, ne kadar beğeni, o kadar sizi keşfete düşürüyor ve atlamadan izlenmelerde dediğim gibi çok önemli. Bu konuda canınızı da sıkıyorum. Hakkınızı helal edin. Videomun sonunda söylüyorum. Bazen başında söylüyorum. Bazen ortasında söylüyorum. Demek zorundayım. Çünkü desteğinize acayip ihtiyacım var. Dünkü videomun izlenmeleri de aynı şekilde. Hani evime geldim dedim. Belki birazcık daha yükselir ama sayfanıza düşmüyor. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşınıza destek olursanız Aysun bacınıza çok sevinirim. Abone olmadan izleyen arkadaşları da kanalıma davet ediyorum. Bu arada 27.000 olduk. 27.000. Dün bana nereden baksanız 70-80 kişi geldi. İşte ben bunu size söylüyorum. Hani 70-80 kişi geldi. 70-80 kişinin gelmesi demek. Yani açıp şu videomu izleseler bile etkileşim bir nebze de olsa artar. Fakat bu gelen arkadaşlarımız herhalde abone oluyor ama izlemiyor diye düşünüyorum. 27 binde olduk. Ben eminim 30 binde olacağım çok yakında. Ama şöyle söyleyeyim. Kanal açacak arkadaşlar da varsa aramızda YouTube'da abone sayınızdansa bakın izlenmeler önemli. Abone sayınız 100 binde olabilir, 200 binde olabilir, 70 binde olabilir. 70 bin abonesi olan bir kişinin tutup da 10 bin izlenmesi çok düşük. Şu an ben 27 bin, dünkü videom 6 bin, yani şu saate baktım 6 bin izlenme olmuş. Bu çok düşük bir rakam. Yani gelen arkadaşlarımız abonelere göre, takipçilere göre izlenme çok düşük. Mesela 15.000 takipçisi var fakat izlenmeler 25.000. Böyle kişiler de var. İşte söylemek istediğim aslında bu. İzlenme çok önemli. Yani izlenme. Abone sayısı aslında evet o da iyi. İnsanı motive ediyor ama en çok izlenmeler. Yani emeklerinin karşılığını almak çok önemli. Emeklerimin karşılığını halen alamadım. Kaç sene oldu. İnşallah bir gün bir yerlerde <laughs> patlatacağız. İnşallah diyelim. Ama sizler varsınız. Beni sevenler var. Bana destek verenler var. Bu konuyla da aslında böyle sürekli her videoda söylemekte biraz sıkıcı gelebilir ama bu konuyu da epey bir süre açmak istemiyorum. Yani artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne kadar söylesem de buradan boş yani. Beni sevenler yeter. Bana sizler yetersiniz. Sevenlerim yeter dediğim gibi. Siz burada olduğunuz müddetçe ben her zaman sizlerle burada varım arkadaşlar. Kanalımda her zaman aktif olmaya çalışacağım. Allah sağlık sorunu vermediği sürece. Yemek kanalında aktifleştireceğim. Şu işlerimi bir rayına koyayım. Dediğim gibi orayı da aktif hale getirmeye çalışacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hem günlük vlog hem yemek vlog artık bir şekilde ayarlayacağız. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Benimle kalın. <laughs> Videolarımı atlamadan izleyin canlarım. Bursa İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler.